Bu bölümümüzde açmış olduğumuz projede ilk önce dependency'lerin kurulumuyla başlayacağız. Burada Gradle Script'e geliyoruz. Gradle Script içerisinde Build Gradle alanımıza geldik. Burada öncelikli olarak Kotlin Options altına diğer bölümlerde yaptığımız gibi Build Features'ı tagini açıp buraya View Binding True olarak işaretliyoruz. View Binding bizi Find View by ID kullanımından kurtaracak. Ardından Pose Detection kütüphanelerimizi, yani önceki videoda gördüğümüz Pose Detection kütüphanelerini bu kısma yapıştırıyoruz. Ardından şu anda zaten 18.0 beta 3 sürümünde. Şimdi Sync Now'a basıyoruz. Kısa bir sürede download ettikten sonra Gradle'ımız tamamlanmış, build olmuş olacak. Bu sürede Build Gradle'ı kapatıyoruz. Zaten Gradle şu an zaten senkronize işlemi tamamlandı. Build Gradle ile ilgili tamamen yapacaklarımız bu kadar. Ardından Android Manifest XML dosyamıza geliyoruz. Burada öncelikli olarak şöyle bir Uses Permission internet erişim iznini istiyoruz. Ardından bizim sadece Read External ve Write External Storage ihtiyacımız var. O da burada birincisi çıktı. Ardından Uses Permission Write External Storage. Read External galeriden bir şey okumamıza, bir görsel okumamızı aslında sağlayacak. Write External'da bizim pose detection'dan sonra üzerine çizgiler çizdiğimiz o görseli tekrar galeriye kaydetmeyi kullanıcıya imkan tanıyacağız. O yüzden bu görselin indirmesi için de kullanıcıdan bu izni almamız gerekiyor. Şimdi bu bölümümüzde aslında yapacaklarımız sadece bu kadardı. Diğer bölümümüzde gerekli ekranların tasarımıyla devam edeceğiz.